Arda Güler ilk maçına çıktı, İspanya'da manşetleri süsledi.
Nihayet o an geldi, çattı ve ortaya koyduğu performansla da ciddi anlamda göz doldurdu.
Real Madrid'in İspanya Kral Kupası'nda ikinci lig ekibi Arandina'yı üç bir yendiği maça ilk on birde başlayan milli futbolcu oynadığı futbolla dikkatleri üzerine çekti. elli dokuz dakika sahada kalan on sekiz yaşındaki oyuncunun ilk yarıda ceza sahası içinden bir şutunu kaleci kurtarırken bir serbest vuruşuysa direkten dışarı çıktı. Arda'nın bu performansı İspanyol basınında geniş yer buldu.
Marka gazetesine baktığımızda Arda heyecanlandırıyor başlığını attığını gördük. Ancelotti'nin Kral Kupası hediyesi olarak bahsediliyor Arda'dan. En saf haliyle kaliteliydi şeklinde bir yorumda bulunuyor gazete ve e, topsuz hareketlerde oyuna yaklaşımında bir sonraki pası tahmin etmede e, ve tartışılmaz bir kişiliğe sahip olmasıyla bakıldığında e, geleceğin tartışmasız yıldızı şeklinde bir yorum yapıldı. As gazetesine baktığımızda kendinden çok emin ve heyecanlandırıyor şeklinde bir manşet attıklarını gördük. Arda Güler saha içinde kendisinden çok emindi. E, gol atmadı belki ama diyor Türk futbolcu, daha çok onu görmek istediğimizi e, bize gösterdi diyor. Ve ilk yarıda Real Madrid'in açık ara en iyi hücumcusu olarak öne çıktı şeklinde yorum yaptı.
Arda Güler'i takım arkadaşları da yalnız bırakmadı. İlk maçı sonrası sosyal medya hesabından fotoğraf paylaşan Arda'ya destek mesajları yağdı. Rüdiger'in çok güzel abicim, Alaba'nınsa kardeşim yazılı Türkçe yorumları dikkat çekti. Teknik direktör Carlo Ancelotti maç sonunda genç futbolcu için yavaş yavaş seviyesini yükseltecek, kalitesini gösterdi. Önemli olan geri dönmesiydi. Onun harika bir karakteri var. Real Madrid'de bu çok önemli ifadelerini kullandı. Sezon başında Fenerbahçe'den Real Madrid'e yirmi milyon euroya transfer olan Arda Güler, yaşadığı üst üste sakatlıklar sebebiyle İspanyol deviyle sahaya çıkamamıştı.
İle ilgili. Gözyaşımız pıt. Bütün Fenerlilerin öyle. <laughs>
E, bütün Fenerliler biraz daha büyütüyorum, çok daha fazla büyütüyorum şu anda. E, futbolu seven, izleyen, kıyısından, köşesinden herkesin duası, temennisi Arda Güler'le birlikte annesi babası kadar herkes dua ediyordur.
Evet.
Carlo Ancelotti ne diyor? Önemli olan geri dönmesiydi diyor. Müthiş bir değer karakter diyor. Bellingham, Kroos, Modric, Rüdiger. Herkes antrenmanda Arda Güler'in büyüleyiciliğinden bahsediyor. Attığı paslardan bahsediyor. Ondan bir nebze gördük. Fenerbahçe'nin Beşiktaş'a kaybettiği, dört iki kaybettiği maçta ki soğukkanlılığı attığı paslar hala gözümüzün önünde. Valencia'ya verdiği, attırdığı, yakaladığı pozisyonlar kendine güvendiğinde, emin hale geldiğinde çok başka bir Arda Güler olacak. E, onu söyleyelim. E, Ceballos'la tartışması, kendine güveni, akıllara Serdar Dursun'la tartıştığı pozisyon gelmiştir.
Onu onu kimdi, kim ne yapmıştı diye onu hatırlamaya çalışıyordum ben.
Ha, onu mu? Tamam, güzel, güzel oldu o zaman. E, o free kick gol olsaydı Yani bilmiyorum neler söylenirdi. Evet. Ee, Ceballos çok tecrübeli bir isim.
Ama atacak zaten.
Maç sonunda onun oyundan çıkarkenki karesini paylaşıyor. Ee, Real Madrid'de gerçekten çok seviliyor. Çok değer veriliyor. Ancelotti'den malzemecisine kadar, yöneticisinden e, yedek kalan onun yaşıtlarına, arkadaşlarına kadar herkes Arda'yı seviyor. O da bu sevginin farkında. İstiyor. Enerjisi çok fazla. İşte oradaki o freni e, Don Carlo Ancelotti e, yapıyor. Bence de doğru yapıyor. E, sabır çok önemli. Sonrasında muazzam bir Arda izleyeceğimize dair e, hiçbir şüphem yok Osman.
Benim de herhalde Türk futbol tarihinin en iyi, en başarılı futbolcusu olacak. Dileriz de öyle olur.
Nazar değmesin.
Nazar değmesin.